Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Borsa Pusulası programında Yatırım Merkezi Direktörümüz Cenk Bilgin'le beraber borsayı, dünyayı konuşmaya devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Bir salı sabahında biliyorsunuz ki videolarımızı biz aynı günün sabahında çekiyoruz. Bir salı sabahında beraberiz. Geçtiğimiz haftayı bir konuşalım. Geçtiğimiz salıdan itibaren olan bölümü konuşalım.
Hı.
Borsada şöyle bir ivme yukarıya doğru bir göründü. İnsanlar da bir aa güzel aslında, hadi başlıyoruz. İlk sorum şöyle olacak. Borsada start verildi mi?
Verildi bence. Hani belli bir noktaya kadar start verildi, evet. on bir bin iki yüzlerdeki o zirvemizi zorlamak istiyoruz. Ama önce on bin dokuz yüz gibi bir durağımız vardı. Onu da çok güzel dün test ettik. Biraz geri geldik. Hani bana kalsa ben biraz daha on bin dokuz yüze gideriz, bir on bin beş yüze bu haftaki gelişmelerle işte belirsizliklerle gelebiliriz gibi düşünüyordum ama dün çok iyi tutundu endeks. Bugün de Çin tarafı e, olumlu. Orada e, veriler biraz beklenenden iyi geliyor. Orada e, faiz indirimini biraz ötülü, yani faiz indirmek zorunda kalmadan ekonominin hızının korunması ile ilgili destekleyici veriler geldi.
Hı hı.
O sevindirici. İşte bu hafta Trump'la Putin e, telefonda görüşeceklermiş. Hani tam bu hafta çözebilirler mi, çözemezler mi? Çünkü şey diyor, savaşı bitirebilecek miyiz, bitiremeyecek miyiz bir bakacağız falan gibi bir şeylere döndü şimdi beyefendi. <laughs> Çok sevdiğimiz.
<laughs> Tam olarak böyle.
<laughs>
<laughs> Ben bu işi halledeceğim gibi bir tavrı var.
Yani çok hızlı halledecek gibi gözüküyordu ama yollarda yolda taşlar var.
Hı hı. Evet.
Onları kaldırması lazım.
Evet.
İstiyor mu taşları kaldırmak veya onları yavaş mı kaldırmak istiyor? Ona kalmış yani.
Hı hı. Pekala. Sektörel olarak bir bakalım. E, bu bir haftada, son bir haftada böyle ya şu şu sektörlerde bir fark var.
Hı hı.
Bu sektörlere bir, bir bakmak lazım diyeceğin sektörler var mı?
Hı hı. Benim aracı kurum tarafı e, dikkatimi çekti. Orada biraz e, piyasanın hareketlenmesiyle birlikte hani aracı kurumların da gelirlerinin artacağı, sonuçta borsa beklentiyi satın alıyor. Biraz orası biraz rahatladı, öne çıktı. E, taş toprak fena gitmedi. Çimentolar bilançolardan dolayı çok geri kalmışlardı endeksten. Onlar hızlıca bir toparladılar. Teknoloji tarafı bir, bir şekilde geliyor arkadan. Oradaki hisseler de çok ucuz kaldılar biliyorsun. Holdinglerde yine biraz toparlama var. Yabancıların ısrarla Koç Holding, işte Efes'teki durum düzeldiği için biraz Efes.
Hı hı.
İşte Enka yine öyle Rusya tarafından dolayı.
Evet.
Onlar destekleyici oldu. Bankalar biraz dinleniyor. Şimdi bankalar dinlenip bayrağı devralmaları lazım. Bankalar bayrağı devralıp işte bizi on bir bin iki yüzler belki on bir bin beş yüzler gibi bir yer var. Oraya taşıyabilirler. Ama bu hafta için bilmiyorum, yani Trump-Putin görüşmesine bağlı.
Hı hı.
Yoksa biz yine kendi Merkez Bankamızı bekleyeceğiz bir, bir iki hafta sonra.
Hı hı.
İşte bu hafta Fed var. Çarşamba. Pek bir şey beklenmiyor. Yani değişiklik beklenmiyor ama açıklamalar önemli olacak. Orada da yumuşak gelen veriler vardı. O Fed'in elini rahatlatacak. Yani perakende satışların çok yüksek gelmemesi enflasyonist baskıyı biraz azalttı. Hani duraksama ile ilgili, daha doğrusu resesyonla ilgili endişelerden dolayı faiz indirimi öne çekilmişti zaten. Orada eller rahatladı gibi gözüküyor. Bu bütün sektörleri olumlu etkiliyor.
Evet. Ee, dün Ali Koç'un açıklamaları oldu.
Hı hı.
Ee, Ford'la alakalı, işte kendi Koç bünyesiyle alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Sosyal medyada dedi böyle bir haber çıkıyor dedi. Yok dedi işte tüm parayı alıyorlar, ülkeden farklı bir yere gidiyorlar işte.
Hı hı.
Bizim dedi işte çoğu yatırımımız dedi yüzde doksan civarında bir yatırım ülkemize dedi.
Aha. Hı hı.
Ama dedi sosyal medyada dedi hani sosyal medyaya göre adalet sağlanıyor dedi. Şimdi borsada da böyle bir sosyal medyada algı yönetimi vesaire var mı?
Var, var yani.
Hı hı.
Yok diyemeyiz. Hani kağıtlar, hisselerle bazında mı diyorsun yoksa piyasanın gidişatını yönlendirmek açısından mı diyorsun?
Hem piyasa yönetiminde bir de işte yatırımcılar sosyal medya kullanırken yani çoğu kişi kullanıyor aslında herkes kullanıyor.
Hı hı.
Ne önerirsin mesela onlara?
Kesinlikle hani bilgili olduğuna, e, hani bilgili olduğunu düşündüğü kişilerden değil de bilgili olduğu <laughs> kanıtlanmış kişilerden tavsiye alsınlar.
Hı hı.
Yani şimdi orada bir, bir takım hesaplar oluyor. İnsanlar belki takipçi sayısına göre bakıyorlar, onlara güveniyorlar. Bu adam işte yüz bin, iki yüz bin takipçisi var, bu adam biliyordur gibi bir algı var.
Hı hı.
Öyle bir şey yok.
<laughs> O şekilde olaylar işlemiyor tabii ki.
<laughs> Yani bilginin kaynağını aracı kurumlarda, yani profesyonellerde arasınlar ve en doğru yapacakları şey o.
Hı hı. Evet, sosyal medya işte son dönemde artık tamamen algıyla her yerde, her sektörde olduğu gibi borsada ve finansta da var.
Ayrıca tüm sektör, tüm şirketler de globalleşmek zorunda.
Hı hı.
Yani mutlaka e, Koç da dışarıda yatırımlar yapacaktır.
Tabii ki.
Dışarıda fırsat gördüğü yerlere para yatıracak.
Hı hı.
Oralardan bir şeyler umacaktır. Yani hani ya sadece Türkiye'nin içinde kalmak büyüme, büyümek için çok zor bence.
E, holdinglerin olayı bu zaten. Para kazanmak. Evet.
Yani.
Pekala, son sorum altınla alakalı soracağım.
Hı hı.
Son bir hafta değil de böyle uzun süredir altında ons üzerinden de tabii ki bir hareketle doğru orantılı yükseliş var.
Hı hı. Hı hı.
Türk insanı çok seviyor altını.
Hı hı.
E, ne olur geleceği?
Türk insanı altını seviyor. Doğru da yapıyor bence. Yani kendi ekonomik, ya daha doğrusu finansal <laughs> okuryazarlığı çerçevesinde bence doğru yapması gereken şey altın zaten.
Hı hı.
Hani yermek için söylemiyorum. Hani bilmeden bir şeylere yatırım yapmaktansa biraz biraz altın biriktirmek hiçbir zaman yanıltmamıştır Türk halkını.
Evet. Hı hı.
Ee, orada da üç bin dolara vurduk artık bazı gelişmelerle. Ben biraz hani yolun kısaldığını düşünüyorum ons bazında ama bu tarafta hani dolar T L'deki hareketlerle belki Biraz daha yol alınabilir orada.
Hı.
Hı hı.
Hala bir yolu olduğunu düşünüyorsun yani.
Evet.
Yastık altında daha çok zaten hala bir biriktirme durumu var.
Yani on, onun e, düzelmesi için hani biraz ekonomik sisteme güvenmesi lazım insanların. İnsanlar pek ona hala güvenmiyorlar bence.
Peki bunu da çok merak ettiğimden soracağım. Son sorum böyle olsun. Ee, bir dönem olacak ki borsa e, yatırımcısı altın, e, evet, altından daha fazla olacak.
Bozdurup buraya gelecek.
Borsa yatırımcısının daha fazla olduğu bir Türkiye mümkün mü?
İşte o hepimizin beklediği o yaz dönemi belki. Hani onzun doymuş olduğu, üç binlerin üstünde artık gidemediğini düşündüğü veya biraz geri geldiği, bizim de burada faiz ortamını iyileştirdiğimiz, enflasyon görünümünü iyileştirdiğimiz noktada hisselerin başladığı an olabilir.
Hı hı.
Yani yaz ortası gibi falan olabilir öyle bir durum.
Ha, çok yakın zamanda yani.
Ama yani şimdi bu tipine bağlı yatırımcının. Şimdi o dediğin yastık altı yatırımcı yastığın altından çıkarıp hisseni zaten almaz.
Evet. Hı hı.
Ama hisseden o tarafa dönmüş olanlar geri gelir diye bakalım biz.
Ha, anladım, anladım.
Yani.
Yani hisseyle alakası olan biri mutlaka geri gelecektir diyoruz yani, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Pekala, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kısa oldu bugün.
Güzel bir yayındı. Kısa oldu, iyi oldu. Net, net cevaplarla.
Tamam.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yok yani e, bakacağız işte gelişmelere.
Hı hı.
Fed'in faiz kararı vesaire. E, devamında haftaya ne yapacağız bakacağız.
Evet. Bu hafta biraz sakindi aslında.
Hı hı.
Biz de ona göre sakin bir yayın yaptık.
Hı hı.
Her hafta buradayız zaten.
Tabii.
<laughs> Evet.
<laughs>
Pekala, Borsa Pusulası programının sonuna gelmiş olduk. Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Haftaya salı aynı saatte tekrardan görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.